Arkadaşlar, bugün Kafa Topu 2 videosu çekiyoruz. İlk önce yoruma bir tane birisi şey yazmış. Nasıl arkadaş ekleyebilirim? Sosyal başlatıp buradan benim adımı girecek. Adım girmesi için de burada şey burada. Adım girmesi için de burada yazıyor. Oyun durup bakabilir. Biz en son buradan birinci girdik ya. Birileri oyun oynayıp kasıp birinci falan olmuş. Bizi de diğer lige gönderdiler. Bu da yeni bir tane lig. Başlıyoruz. Ben de az önce gördüm. Dedim ki video başlamadan önce bir bakayım dedim. Bakın full kazanma. Galibiyet serisini devam ettiriyoruz. Neyse vazgeçtim, ses açık olmaz. Bu adam bot mu? <laughs> Azıcık kötüydü başlangıçta, güzel. Üf. Onu tuttum ya. Güzel. Ama bu adam nasıl karakteri benimkinden daha iyi değil. Bakın gelişine. Bu da hareket etmeme taktiği. Böyle de oynayanlar var. Neyse öyle oynamayalım biz. Tak. Şu anda çerez rakipler. Biz bir amatörün bir üstüne geçelim. Oha güzel şuttu. Oha. Yine aynısını attı. Kafa topu iyi sarıyor. 28 izlenme almış. Onu az daha yükseltebiliriz. Adam bu arada gol attı. Abone ve like atmayı unutmayın. En son short attım. 11 abone daha gelirse 100 abone oluyoruz. Özel video gelecek. 100 abone özel. Ama 87'ye düştük. Yani 13 abone daha lazım. O bu nasıl lan gol atıyor? Adam şu anda susturduk. İlk emoji attığımız zaman da şu an oldu. Bakın. Ah. Neyse güzel. Bu arada o nasıl yap? Güzel bakın. 47'den 10'a yükseldik. Yani bana göre bizim amacımız şey şu anda. Birinci olmak değil. Diğer üst lige geçebilmek de. Heh. Bir an 30 saniye bekleyeceğiz diye sandım.
Videoyu keserdik de işte gerek yok diye. Aa, onu alalım diğer el. Kafa topu güzel oyun, iyi sarıyor. Arkadaşlarınız varsa onlarla arkadaş maçı yapıp turnuva da yapabilirsiniz. Ya oğlum. Hayır ya. Saçma bir tane gol yedik. Neyse. Bu oğlum karakteri bu arada mükemmel gibi duruyor. Ama önemli olan oynayış. Hah. Şu anda onu yok ediyoruz. Bak. Bu da artı bir taktik. Şimdi şunu atacağım adama. Attık mı onu? Attık aynı. Güzel bu arada. Hop. Mükemmel. Uf. Bu mükemmel bir goldü. Bakın bakın. Hop. Hayır. Ya. Üf, burada adamı şu anda yok ettim. Lan. Çok kötü onu yedik. Bu adam var mı? Adam oyunu şu anda saldı. Yok ettik adamı. Hadi onu gelir mi Messi için? Üf. Bakın 10. gol dakika 7'de. Dakika değil, saniye 7'de. <laughs> Az daha gol diyorduk, mükemmel oldu. Burada bakın burada. Haydi birinci olalım. Hatta birinci olup farklı birinci olalım baya. Deneyelim. Zaman yeterse onu yapalım, diğer tura birincilikte gidelim. Ne? Oha. Neyse ya, biz bunu oynamıyoruz. Saçma bir oyunmuş. Şu puan gitti mi? Uf, burada bir sürü şeyler varmış. 250 TL aldık. Nadir paket. Atlayalım ya. Uf, güzel şeyler çıktı.
Ödül al, atla. Uf, şunlar. Aksesuar. Nadir paket. Haydi. Hiçbir şey çıkmadı. Hadi. 85 enerji ne ya? Hile falan var. Uf, bakın bu karakter gerçekten mükemmel ya. Onu ben de olmasını isterdim. İnşallah bizi yenemez. Taktiksel o zaman oynayacağız. Tamam. Adam büyük ihtimalle direktmen başlıyoruz diye. Öyle yap. Hop. Şuradan bir tane öğren de gel. Atalım. Adam o kadar güzel şeyle beni yenemiyorsa yani. Üf. Çok güzel. Adamlar şu anda oynamayı öğretiyor. Hop. Hayır. Hop. Hayır ya. O zaman ben bunu atıp adama şunu derim. Şanslısın diyor. Şansı zaten ben yapıyorum. Hop. Hop. <laughs> Mal ettim adam. Dur bari az zaman geçsin diye gol atmayayım diyecektim ki. O zaman hızlı bitsin diye bu maç gol atmıyorum. Lan oğlum bu adam mal. Pardon arkadaşlar ama gerçekten kötü oynuyor. Hop. Güzel bir tane gol attı. Lan. O zaman son golle bitirelim. Güzel maçtı. Şu anda galiba birinci mi oluyoruz? Aa bakın. Hacıker şu anda oyunu oynuyor. Çünkü o gittikçe artıyor. Sonra lütfen bitsin hemen. Birazdan geliyor abi.
Bu oyunda çok kalitesiz adamlar oyunlar yapıyor. Hadi ya şu birinciliğe artık ulaşalım. Ya da birinci olup mu kapatsak? Bilmiyorum da yani. Şu adamı yenelim. Acaba bir de Haceker'le mi maça falan çıkar mıyız ya? Şans var mı sizce? Güzel. Direktmen gol. Oo. <laughs> Aksesuarı yaptı ama kullanmayı bilmiyor galiba. Bu adamlar çok kötü oynuyorlar ya. Benim daha üstleriyle oynamam lazım. Eğer kafa topu da herkes böyle oynuyorsa. Bir de adamların şeyleri değil. Karakterleri. Bakın izleyin. Hop. Fake'e gel. Aa, mükemmel o gol. Ama sen eğer bana öyle bir şey atarsan ben onu <laughs> ederim. Orada hoppa, oradan geldi, sustum hop. Adam şimdi susturacağım. Olmadı, tamam yapacağız şimdi. Ben adamı o zaman bunu atarım. Mükemmel. Hop. İzleyin golü. Mükemmel. Bir tane onu şuradan sus atalım. Üf. Orada çok güzeldi bitirdi biz. Tamam şu anda büyük ihtimalle şu kaybettim anlamadım ama birinciliği yakaladık. Arkadaşlar o zaman bir el daha oynuyoruz. Sonra kapatıyoruz. Abone ve like atmayı unutmayınız. Hadi artık ya.
Şuraya buna basıyoruz şimdi. Sonra şunun bitmesini bekliyoruz. Bitti. Tamam, güzel. Kesmekle uğraşmak istemediğim için direkt hızlıca çıkmaya oradan çalıştım. Bakın. Bir tane adam gelse bari bizi yense mi ya? Bir de bu adam biliyormuş bizi yok ediyormuş. Çerez onlar. Ancak zaten böyle gol at. Ben böyle adamlarla dalga geçerek oynuyorum. Üf. Yani illa size skill göstereceksem böyle gösteririm. Üf, tam sen. Sen eğer öyle orada beleş goller atarsan. <laughs> Bakın kafamla gol attım. Kafamla. Mükemmel bu orada şu anda. <laughs> O dalgasınaydı. Aa, terk edip maçı terk etti. O zaman ben de burada videoyu bitiririm. O zaman size son olarak bir şey gösteriyorum. 4 milyon. Ronaldo. Ronaldo edit yapmıştım, onu da izlemeyi unutmayınız. Ne oldu? Üf, 5. seviyeye geldik arkadaşlar. Şuradan şunları da alalım. Üf. Hop, aldık. Bakın şu şeyler açılsa var ya mükemmel olur. Bak yaparız. Şuradan bir bakalım.
Ve ha, basılı tutuyor. Bunların ikisi şu an sezonda en iyi oyuncuları bir göz atalım. Atalım, nereden bakacağız? Oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Arkadaşlar, oyun bozuldu. Kendinize iyi bakın. Adam terk ettikten sonra abone ve like atmayı unutmayın.